Gelin sizi iki bin on bir yılına, Türkiye'nin Van'da yaşadığı o büyük depreme götürelim. Ama bu sadece rakamların ve yıkımın bir anlatısı olmayacak. Bu, enkazların arasında bir umut ışığı arayan bir arama kurtarma ekibinin liderinin gözünden o kaotik günlerin canlı, nefes kesen hikayesi. Yani enkazın altından filizlenen o umudun ve sarsılmaz dayanışmanın öyküsü. Her şey aslında bu cümleyle başlıyor. Düşünün bir, bir insanı ailesini, işini, yani kısacası alıştığı tüm hayatını geride bırakıp bir felaketin tam ortasına koşmaya iten güç ne olabilir? Cevap işte bu kadar basit ve bir o kadar da derin. İnsan sevgisi. Bu duygu size anlatacağımız bu inanılmaz hikayenin tam merkezinde yer alıyor. Peki bu hikayede bizi neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Önce o gece gelen telefonla her şeyin nasıl başladığını göreceğiz. Sonra bu devasa operasyonun nasıl organize edildiğine tanık olacağız. Ardından işin bilimine, yani enkaz altında bir cana nasıl ulaşıldığına ve Eyüp'ün nefes kesen on sekiz saatlik kurtarılış hikayesine odaklanacağız. Son olarak da bu büyük afetten çıkarılan dersleri ve aslında hepimize düşen sorumlulukları konuşacağız. Deprem haberi ulaştığı an zamanla amansız bir yarış başladı. Çünkü o ekipler için geçen her saniye kurtarılmayı bekleyen bir can demekti. Peki o ilk anlarda neler yaşandı? Haber gelir gelmez İstanbul'daki ekipler için her şey bir anda değişiyor. Düşünün, tam üç buçuk tonluk arama kurtarma ekipmanı Başbakanlık tarafından tahsis edilen dev bir kargo uçağına yükleniyor ve yola çıkıyorlar. Gece dokuz buçuk gibi Van'a indiklerinde gördükleri ilk manzara bile şok ediciydi. Havalimanının terminal binası bile hasar görmüştü. Ama asıl yıkımın Erciş'te olduğu haberi gelince hiç vakit kaybetmeden bütün yönlerini oraya çevirdiler. Ekibin bir kısmı helikopterle Erciş'e ulaştığında daha yere inmeden gördükleri manzara felaketin boyutunu tek bir karede özetliyordu. Gece karanlığında bile ilk tespitlere göre yaklaşık yüz bina enkaz yığınına dönüşmüştü. yüz bina. İşte o an anladılar ki karşılarındaki şey devasa bir mücadele olacaktı. Böylesine büyük bir yıkımın ortasında yapılacak ilk ve en önemli şey ne olabilir? Tabii ki kaosu bir düzene sokmak. Çünkü koordinasyon olmadan atılan her adım durumu daha da içinden çıkılmaz bir hale getirebilirdi. Sahada adeta bir saat gibi tıkır tıkır işleyen bir sistem kuruldu. Bakın, Akut Kaymakamlık'ta bir kriz merkezi kurarak operasyonun beyni haline geldi. Azerbaycan'dan gelen kardeş ekiplerimiz lojistik ve malzeme gibi hayati görevleri üstlendi. Sivil savunma ve U M K gibi resmi kurumlarda sahada canla başla arama ve tıbbi müdahale yaptı. Herkesin bir görevi vardı ve herkes birbirine kenetlenmişti. Bu koordinasyonun kalbi işte o kriz merkeziydi. Orayı bir sinir merkezi gibi düşünün. Sahadan gelen her telefon, her bilgi kırıntısı burada toplanıyor, eğitimli gönüllüler tarafından değerlendiriliyor ve ekipler en acil, en doğru yerlere yönlendiriliyordu. Çalışmaların planlı ilerlemesini sağlayan şey tam olarak buydu. Peki, büyük resmi bir kenara bırakalım şimdi. Gelin tek bir enkaz yığınına odaklanalım. Tonlarca beton ve demirin altında bir kalp atışı nasıl bulunur? Bu iş şansa bırakılmaz, bunun bir bilimi, bir metodu var.
Her şey o inanılmaz hassas burunlarla başlıyor. Arama kurtarma köpekleri. Onlar en ufak bir şüphede sinyal verdiği an bütün çalışmalar duruyor. Tam bir sessizlik ve sahneye çok hassas akustik dinleme cihazları çıkıyor. En derindeki bir fısıltıyı, bir tıkırtıyı bile duyabilen bu cihazlarla yer tespiti yapıldıktan sonra işte o zaman en zorlu kısım başlıyor. Enkazı daha da tehlikeli hale getirmeden stratejik bir şekilde molozları kaldırmak. İşte operasyonların bu kadar hassas olmasının çok hayati bir sebebi var. Crush sendromu. Bu gerçekten çok tehlikeli bir durum. Şöyle düşünün, enkaz altında uzun süre sıkışıp kalmış birinin kolunda veya bacağında zehirli maddeler yani toksinler birikiyor. Eğer o kişiyi bir anda hadi kurtardık diyerek çıkarırsanız o toksinler aniden bütün vücuda yayılıp ölüme neden olabilir. İşte bu yüzden U M K gibi tıbbi ekiplerin kişi daha enkazdayken damar yolunu açıp tedaviye başlaması gerekiyor. Hayatla ölüm arasındaki ince çizgi tam da bu bilgi. Şimdi tüm bu teknikleri, organizasyonu bir anlığına unutalım ve hikayenin kalbine inelim. Bir kurtarma görevlisi ve enkaz altındaki gencecik bir öğrenci ve aralarında kurulan o inanılmaz bağ. Tam on sekiz saat, dile kolay. Ekipler öğrenci olan Eyüp'e ulaştılar ama onu sıkıştığı yerden hemen çıkaramadılar. İşte o on sekiz saat boyunca o karanlık ve daracık boşlukta sadece onunla konuşarak, ona moral vererek, şakalaşarak hayata tutunmasını sağladılar. Bu fiziksel bir operasyondan çok daha fazlasıydı. Bu psikolojik bir mücadeleydi. Ve o kurulan bağın ne kadar derin olduğunu gösteren bir an var ki, operasyon sırasında ekipler bir anlığına farklı bir açıdan nasıl müdahale edebiliriz diye düşünmek için geri çekilip ışıklarını kapattığında Eyüp'ün o korku dolu sesi duyuluyor. Abi nereye gittiniz, beni bıraktınız sandım. İşte o anı anlıyorsunuz ki onlar Eyüp için sadece birer görevli değil, umudun ta kendisiydi. Ama bu bağ tek taraflı değildi. İşte en inanılmazı da bu. O korkunç durumun içindeki Eyüp, kendisini kurtarmak için canla başla çalışan, yorgun düşen o ekibe moral vermek için onlara türküler söylemeye başlıyor. Düşünebiliyor musunuz? Enkazın altından gelen bir türkü dışarıdaki yetmiş kişiye güç veriyor. Eyüp için zaman daralıyordu. Crush sendromu riski kapıdaydı. Acil bir ilaç lazımdı ama bölgede yoktu. Hemen Bitlis Valiliğiyle temasa geçildi ve inanamayacaksınız ama sadece yirmi beş dakika içinde bir helikopter o hayati ilacı getirdi. U M K ekipleri de o ilacı Eyüp hala enkazın altındayken damar yoluyla vermeyi başardı. Bu gerçekten filmlerde görebileceğiniz türden bir koordinasyondu. Ve işte her şeyin ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunun kanıtı. Ekipler binanın dördüncü katından girip birinci kattaki Eyüp'ü o enkazdan çıkarmayı başarıyor ama sadece kırk beş dakika sonra çalıştıkları o koca enkaz tam bir buçuk metre daha içeri çöküyor.
Eğer kırk beş dakika gecikselerdi, işte bu saniyelerle kazanılmış bir hayattı. Eyüp'ünki gibi onlarca mucize yaşandı ama Van depremi aynı zamanda Türkiye'nin afet müdahale karnesiydi diyebiliriz. Peki bin dokuz yüz doksan dokuzdaki o büyük Marmara felaketinden bu yana ne değişmişti? Fark gerçekten de dağlar kadardı. bin dokuz yüz doksan dokuzda arama kurtarma görevi büyük ölçüde silahlı kuvvetler ve imkanları kısıtlı sivil savunmanın omuzlarındaydı. Ama iki bin on bire geldiğimizde karşımızda bambaşka bir tablo vardı. Devlet kurumları, onlarca sivil toplum kuruluşu, özel şirketlerin kurtarma ekipleri hepsi ilk günden itibaren organize bir şekilde sahadaydı. Bu, Türkiye'de sivil toplumun ve gönüllülük bilincinin nereden nereye geldiğinin en net fotoğrafıydı. Peki bu tecrübelerden bizim, yani hepimizin çıkarması gereken pratik dersler ne? Kurtarma görevlilerinin bir tavsiyesi var. Belki de en hayat kurtaranı bu. Sarsıntı anında panikle bir masanın ya da yatağın altına girmek yerine buzdolabı, çamaşır makinesi gibi sağlam ve devrilmeyecek eşyaların hemen yanına yaşam üçgeni denilen o boşluğu yaratacak şekilde cenin pozisyonunda kıvrılın. Ve sarsıntı bitince enerjinizi bağırarak boşa harcamayın, sakin olun, dinlenin ve dışarıdan bir ses duyduğunuzda yardım istemek için enerjinizi kullanın. Sonuçta bu büyük mücadele sadece enkazın başındaki birkaç profesyonelin değil, tüm toplumun omuz omuza verdiği bir dayanışma sınavıydı. Bu sorunun cevabı sizi şaşırtabilir. O enkazlarda canını tehlikeye atan gönüllüler aslında aramızdan insanlar. Doktorlar, avukatlar, devlet memurları, fabrika işçileri, öğrenciler, yani yüreğinde yardım etme isteği olan herkes bu büyük çabanın bir parçası olabilir. Ve belki de en can alıcı nokta bu. Herkesin enkaz altında çalışması gerekmiyor. Oraya giden, yardım etmeye niyetlenen birine uzatılan bir bardak su, verilen bir battaniye, yapılan küçük bir bağış. Hepsi bu büyük dayanışma zincirinin bir halkasıdır. Unutmayalım ki afetlere karşı en büyük gücümüz bireysel kahramanlıklar kadar işte bu paylaşılan sorumluluk bilincidir.